Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar, ben Emir. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi geri döndüm, neden bıraktım falan bunların hakkında konuşacağım. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde ilk partımıza hızlı bir şekilde geçtik abi. Bu arada yan adamı eledikten sonra hızlı bir şekilde konumdan bahsetmeye başlayacağım. Şu eşyalarımı da hızlı bir şekilde aldım. Bu arada inşallah oynamayı unutmamışımdır. Yani jitter yapmayı falan unutmamışım. Şöyle hızlı bir şekilde ben yan adama gideyim. Güzel bir şekilde geldik abi. Şuradan yapılımı yiyeyim. Kuzey Mbappe sanırım arkadaşım Mbappe eklemiş. Bu arada güzel bir renk attık ilk oyunuma. Girişimde şöyle hızlıca kırayım arkadaşı. Birazcık yükselmem lazım. Aga butterfly yapacağım ben sana diyecektim. Of. Abi adamı kırdık yani, az önce ölmüş olabilirim. Bayağı paslanmışım çünkü. Şey gideyim ben adamı hızlı bir şekilde eleyeyim ama yükselmesen gerçekten mükemmel olacak kankam. Hala yükseliyorsun ve benim bloğum gerçekten yetmeyecek gibi. Kanka gel buraya, yapma şunu ya. Tamam, daha da çıkamazsın zaten. Şöyle kafana atlasam vurdum mu güzel, of çok güzel bir şekilde. Abi vurdum adamı, şöyle aşağıya atlayayım, hem bloğumu alayım hem de abi konumdan bahsetmeye başlayayım. Ya arkadaşlar şimdi birinci sebep bildiğiniz gibi okullar açıldı. Yani birinci sebebim arkadaşlar okullar, yani 7. sınıfım şu anda ve gerçekten seneye LGS var, yani derslere önem vermem lazım. Zaten programım var yani güzel bir şekilde. Geri dönmemin sebebi de arkadaşlar yani derslerimin güzel olduğunu fark ettim. Yani çok kötü değil yani, hem ders çalışıp hem video çekecek. Yani şeyim var, potansiyelim var. Diğer sebep de arkadaşlar benim bilgisayarda yani eskiden bildiğiniz gibi hep yayın falan açıyordum. Gerçekten çok bilgisayar başında kalıyordum. O yüzden de abi şu an benim bilgisayarda günlük 2 saat sürem var arkadaşlar. Yani bu 2 saatlik sürede öyle 30 dakika falan video izleyerek geçiyor. 1,5 saatte abi. Yani işte yarım saat şu an video çeksem falan oğlum benim bloğum gene nasıl bitti ya. Ya beyler yani dediğim gibi 2 saat sürem var, 30 dakika video izlemekle falan geçiyor. Abi 1 saatte video çekmek falan desek arkadaşlar hem thumbnail ve hem de edit için 30 dakika, yani sadece thumbnail'a bile yetmez. O yüzden abi büyük ihtimalle 2 veya 3 günde bir video atacağım. Sebepleri bu arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyenler yorumlara comeback yazarsa Come Back şeklinde abi gerçekten çok çok mutlu olurum abi. Biraz daha blok almalıyım. Vallahi blok kıtlığım var.
Abi geri dönmemin şerefine bu videoda 50 like gelirse abi gerçekten müthiş derecede mutlu olurum. Yayınlar olacak mı derseniz arkadaşlar, yani yayınların ayarlamasını falan zaten bu videoyu çektikten sonra yaparım. Sürem az olduğu için edite yetmez. Ben de canlı yayın ayarlarıma falan bakarım arkadaşlar. Yani canlı yayınlar gelir mi bilmiyorum da gelirse bile haftada 2 tane falan olur arkadaşlar. 1 veya 2. Yani 2 saat sürem var. Bir gün videoyu editlerim. Yani canlı yayın olduğu günler abi günde, yani canlı yayın olursa 3 günde bir video atabilirim. Çünkü yani hem canlı yayın açarsam hem edit hem thumbnail'a süren falan yetmeyeceği için diğer gün yapmam gerekir. Diğer günde zaten 3. gün olur. Abi şimdi ben bu adamı nasıl kesebilirim? Birazcık taktik yapmam lazım blokla falan. Aga şöyle bir blok koydum da bu sekmiyor ki ya. Keşke sekse. Bayağı bir blok aldım abi, artık ölmem diye düşünüyorum. Şuradan elmasları da toplayacağım çünkü derken kırmızı ve turkuaz da yan base'imdeymiş. Hiçbirini fark etmedim. Bu arada şu an sıralamayı falan da yani gerçekten bilmiyorum kim kaçıncı kim kaçıncı. Oğlum ne oluyor ya? Stats shift front. Tamam, o arkadaş çok iyi değilmiş. Stats Razgod 774. Yani kötü. Adam inşallah görünmez değildir bu arada. Şuradaki şeyleri biraz toplayıp ben de güçlenirsem o adamı kesebileceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar yani elimden geldiğince yapabildiğim kadar video atmayı veya canlı yayınlar falan açmayı deneyeceğim abi. Oğlum dur, 2 kişi geldi ve diyecekken yatağımda kırıldı abi. Bu gerçekten kötü oldu benim için. Şimdi bu arkadaş gitti. Tamam. Atladım şuradan. Dur, mavi arkadaş gelmezse. Bir dakika. Tamam abi. Şuranın elmasını da aldım mı? Ya az buz güçlenebilirim. Şuradan normal klikle bunu arkadaşa vurabilirim. Şu şekilde güzel bir şekilde kestik adamı. 2 tane şeye bir çılgın şey açabilirim. Madenci. Bir tek kim kaldı? Şuna da bir hız çekebilirim. Başka bir şey yapamam zaten. Şunu 3'e alayım abi. Clutch mılaç atarım belki. Hop. Ateş topunu yedin sen. Aga öl artık. Evet abi, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.